Mia Şumayir'in komaya girmesine yol açan kazayı soruşturan Fransız savcı basın mensuplarının karşısına çıktı. FIFA Genel Sekreteri Jerome Vaken'in Katar'ın ev sahibi yapacağı 2022 Dünya Kupası'nın kış aylarında oynanacağını açıklaması tartışma yarattı. FIFA açıklamasında Vaken'in kendi kişisel görüşlerini paylaştığı ifade edildi. FIFA'nın Böyle bir karar vermeden önce tüm tarafların görüşünü dinleyeceğini vurgulayan açıklamada böyle bir karar aceleye getirmek istemiyoruz. 2022 Dünya Kupası'nın hangi aylarda oynanacağına 2014 Dünya Kupası'ndan önce karar verilmeyecek. Bu sürede tüm üye federasyonların lig temsilcilerinin kulüplerin ve oyuncuların görüşü alınacak denildi. FIFA Başkan Yardımcısı Yardımcısı Jim Boss da Vakelin açıklamasının kendisine şok etkisi yarattığını söyledi. 2022 Dünya Kupası'nın kış aylarında alınmayacağına ancak icra kurulunun karar verebileceğini hatırlatan Boyce Aralık 2014'den önce bu konuda herhangi bir karar çıkmasının beklenmediğini dile getirdi. Bir Fransız radyosunu konuşan Vaki Katar'daki aşırı Sıryaklar nedeniyle FIFA'nın 2022 Dünya Kupası'nı kış aylarına alma karar verdiğini söylemişti.